Görüntüler, görüntüler, görüntüler. Her şeyi öğrenmeden önce rüyalarıma üşüşen yığınla görüntünün nereden geldiğini sık sık merak ederdim. Uyanıkken gerçek hayatta benzerini hiç görmediğim görüntülerdi bunlar. Çocukluğumun rüyaları kabuslar geçidiydi. Kendi türümden farklı, doğaya aykırı, lanetli bir yaratık olduğuma inandırmıştı adeta bu görüntüler beni. Mutluluğu sadece gündüzleri tadabiliyordum. Gecelerim ise korkunun egemenliği altındaydı. Hem de ne korku. Benimle aynı zamanda şu yeryüzünde bulunan hiçbir insanın böylesine bir korkudan mustarip olmadığını çekinmeden ifade edebilirim. Çünkü benim korkum çok eski zamanlara ait bir korkuydu. Genç dünyada, hatta genç dünyanın erken çağlarında kol gezen bir korku. Sözün kısası Orta Pliyosen adı verilen çağ egemen olan korku. Ne mi demek istiyorum? Görüyorum ki size rüyalarımın özünden söz edebilmem için önce bazı açıklamalar yapmam gerekiyor. Aksi takdirde benim gayet iyi bildiğim şeyleri kavramanız pek mümkün olmayacak. Bu satırları yazarken o öbür dünyanın bütün varlıkları ve olayları rüyayı andıran sürekli değişen uçsuz bucaksız bir hayaller dizisi halinde karşıma dikiliyor. Ve ben bunları size anlamsız ve mantıksız gelebileceğini biliyorum. Sarı kulakın dostluğu, tez canlının sıcacık cazibesi, atalarımın zamanında takılıp kalmış kızıl gözün şehveti size ne ifade edebilir ki? Çarpıcı bir bağdaşmazlık, işte o kadar. İşte çarpıcı bir bağdaşmazlık daha, ateş insanları ile ağaç insanlarının yaptığı carcar meclisleri. Sarp kayaların arasındaki serin mağaraların verdiği huzur. Günün sonunda su içme yerlerindeki hengameyi nereden bileceksiniz? Ağaç tepelerinde sabah rüzgarın acı ısırığı, taze ağaç kabuklarında ağızda bırakılan hoş lezzet. Evet, burada Jack London'ın Adem'den Önce isimli kitabının ilk sayfasını ve arka sayfasının bir kısmını okudum. Jack London burada geçmiş insanlara olan merakı, taş devri ve eski 50 bin yıl önce, 100 bin yıl önce insanlığın yaşadığı, yaşamakta olduğu şeylere olan merakından dolayı böyle bir kitap yazmış. Kitabın girişinde rüyalardan bahsediliyor hemen. Burada modern bir insan var günümüzde yaşayan ve eski rüyalar, yani eski yaşamından rüyalar görüyor. Yani burada Jack London şöyle bir şey düşünüyor. Bazı insanların genetiğine doğuştan olarak mesela 1000 kuşak önceki Atasının yaşadığı şeyler genetiğine işleniyor ve bu genetiğine işlenen, DNA'sına işlenen şeyler bilinçaltında rüyalara neden oluyor. Bu hala tartışmalı bir alan psikolojide, psikiyatride. Jack London bundan etkileniyor ve kitabı bu olay üzerine inşa ediyor. Zaten Jack London kitapta pek çok şeyde burada atıfta bulunuyor. Mesela gece uyurken hepimiz şöyle bir şeyle karşı karşıya kalmışızdır. İşte gece yatakta yatıyoruz, sonra birden aniden bir düşme hissi ile irkiliyoruz. Yani sanki düştüğümüzü zannediyoruz falan. Jack London burada eskiden insanların ağaçların tepesinde uyuduğunu ve uyurken düşmemek için böyle refleksler geliştirdiğini düşündüğü için kitaba da bunu aynen yansıtmış. Kitapta çok güzel tespitler yapıyor. Tabii Kızılgöz diye bir karakter var. Tezcanlı diye bir karakter var. Kızılgöz tabii kaba saba goril gibi çok büyük bir insan ve işte diğer erkeklerin üstünde baskınlık kuran bir erkek. Ateş insanları var. Ateşi yakmayı öğrenmişler. Ağaç insanları var. Ağaçta yaşıyorlar. Bunların arasında tabii ki rekabet var. Bunun dışında aile ilişkileri sorgulanıyor kitapta. Rüyaların geçmişi sorgulanıyor. Mesela Jack London için şey çok ilginç. Hiç örümcek görmemiş veya hiç yılan görmemiş bir bebek düşünün. Bu bebek yılandan korkuyor mesela. Ama hiç yılan görmemişti hayatında. Hiç yılan görmemesine rağmen anne babası yılandan kork, işte örümcekten kork dememesine rağmen yılandan ve örümcekten korkuyor. Çünkü bu yılandan korkması gerektiğine dair içgüdü genlerine kazınmış. İşte bu içgüdüleri aslında Jack London sorguluyor birazcık. Jack London için çok yapılan bir alıntı vardır. Dişisini döven tek tür insandır der. İşte o sözün söylendiği kitap bu kitap. Adem'den önce kitabı. Kızılgöz denen karakter dişilerini dövüyor, baskınlık kuruyor. İşte dişisini döven tek tür erkektir, insan türünün erkeğidir sözü. Jack London'ın ünlü sözü bu kitapta geçiyor. Levent Cinemre gene çok güzel bir çeviri yapmış. Levent Cinemre'nin YouTube'da hem Jack London'la ilgili hem bu kitapla alakalı videolarını izlemenizi tavsiye ediyorum.